Eğer banka hesabın bir ileri bir geri gidip geliyorsa, tebrikler, oynaklıkla tanıştın demektir. Eğer duyguların piyasayla birlikte değişiyorsa, yalnız değilsin. Gel, nasıl sakin kalacağımızdan bahsedelim. Oynaklık demek, finans piyasalarındaki fiyatların hızla değişmesi demek. Bazen yukarı, bazen aşağı, bazen de her yere. Bu, finaller haftasından önce notlarını tahmin etmeye çalışmak gibi bir şey. İşte tam da burada kaybetmeyi göze alabileceğin kadar risk al prensibi devreye giriyor. Sadece veda etmeye razı olacağın parayı yatır. Mesela o fazladan kahve bütçeni ya da pizzaya harcayacağın parayı. Kiranı, okul harcını ya da anneannene doğum günü için verilen parayı riske atma. Unutma, akıllı yatırımcılar oynaklığa saygı duyar ve güvenli oynar. Sınırlarını bil, sakin ol ve yatırımlarının seni strese sokmasına izin verme. Bırak senin için çalışsınlar.
Yapıyorum. Cif Clean Boost Jel çamaşır sulu.